Şimdi fotoğraf çektim. Bir sürü büyük işte hiçbir şey.
Niye öyle?
Tabii ters bir de dik tutunca abi.
Ha.
Şey yapınca dik, şöyle dik tut.
Ha, döndürdün mü de şuna bak. Hele ikinci ayda kısa kolla.
Kurt e, Ayvalı Barajı'nda suların çekilmesiyle e, sudaki kirecin e, suyun e, yüze, e, taşın yüzeyinde çeşitli figürler oluşturdu e, ve e, insanlar gelip burada fotoğraf çekiyor e, ve videolar çekiyorlar burada.
Öner Elibol, burası Erzurum Olur, e, Ormanağzı Köyü'nün e, bitimi, e, Ayvalı Barajı'nın başlangıcı. E, suların bayağı çekilmesinden dolayı e, sudaki kireç taşların yüzeyinde e, bazı çeşitli figürler e, meydana getirdi. Bu da ilgili vatandaşlarımız buradan geçerken e, dikkatini çekiyor. Onları incelemeye geliyorlar.